على عهدي على ديني، على أرضي تلاقيني، أنا لأهلي أنا أفديهم، أنا دمي فلسطيني فلسطيني فلسطيني.
Bana gerdanlık aldın.
Hayır.
Ev mi?
Hayır.
Araba?
Hayır.
Ay Allah'ım, bana ev aldın, önüne araba çektin, içine gerdanlık koydun.
Yok artık.
Niye yok artık? Var artık. Bunu yapan da var, yapan nasıl yapıyor? Ben bunlara layık değil miyim?
Ayaklarını yerden kesecek bir şey.
Araba değil dedin. Tır mı? Uçak? Tekne? At, at!
Yok, deve.
Bana
Yanamam, yanamam, yar seni dep yanamam. Başkalara sen bakma, hemmeden kızganamam. Yanamam, yanamam.
Iremos la aventura, si falopa parece que tú estás dura.
Toma, tusi, gasta la plata.
Iremos.
ماما.
يا روح ماما.
بابا فين؟
بابا ne?
يا سلام.
عايز ايه؟
Yanamam, yanamam, yar seni dep yanamam. Başkalara sen bakma, hemmeden kızganamam. Yanamam, yanamam.
Hey, baby, let me see it. I just wanna eat it. Hey, baby, let me see it. Oh, I really need it. Hey.
ومنك طالب سماحي.
هما كلها موحلة، دق دق دق، كلها تشوف الدنيا كحلة، سحرة كحلة.
Mille pattes, jou jou jou, jou jou jou. Mille pattes, ах как вкусно, ням-ням-ням. Mille pattes, жу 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 жу. Mille
Arabanı sür soğuk aralıkta, buz gibi sev beni yokuş aşağı. İzi kalır lastiklerin asfaltta, kalamadım onlar gibi bir tarafta. Yüzeyine pul gibi yeni yaşlar.
على عهدي على ديني، على أرضي تلاقيني، أنا لأهلي أنا أفديهم، أنا دمي فلسطيني فلسطيني فلسطيني.
ალსნაფოტი ჩამოქონდა ალვის ხის ჩამონათალი ატექნა ფოტომი ამბე საკვალი შემონათვალი ალსნაფოტი ჩამოქონდა ალვის ხის ჩამონათალი.
والله شكلي حبيتك يا قلبي لك يخرب بيتك، أنا شفتك صدفة ولقيتك صرت بدمي إدمان، شكلك من عالم تاني، أنا والله ضايع عنواني.
Hey, baby, let me see it. I just wanna eat it. Hey, baby, let me see it. Oh, I really need it. Hey.
Yo. Ahí viene la guial, man. Ahí viene la guial, dale mamá. Dale. Dale, don, dale.
ومنك طالب سماحي.
هما كلها موحلة دق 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 كلها تشوف الدنيا كحلة سحرة كحلة.
ومن
Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Gümbüdü gümbam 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 ebe gümeci. Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Langıdı
Yanamam, yanamam, yar seni dep yanamam. Başkalara sen bakma, hemmeden kıskanamam.
Iremos la aventura, si falopa parece que tú estás dura.
Toma, tusi, gasta la plata.
Iremos la
Hey, baby, let me see it. I just wanna eat it. Hey, baby, let me see it. Oh, I really need it. Hey.
ماما.
يا روح ماما.
بابا فين؟
بابا نام.
يا سلام.
عايز ايه؟
ميل بابس جو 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 ميل بابس ах как вкусно, ням-ням-ням. Мил папс жу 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 ميل. على عهدي على ديني، على أرضي تلاقيني، أنا لأهلي أنا أفديهم، أنا دمي فلسطيني فلسطيني فلسطيني.
Bebeğim, ben sevemem seni. Tripsin hep bir şeyden. Tamam tamam tamam. Canım, beni gerçekten yanlış anladın. Tamam tamam tamam. Biliyorsun doğuştan beri haklıyım. Tamam tamam tamam. Canım, beni gerçekten
Yanamam, yanamam, yar seni dep yanamam. Başkalara sen bakma, hemmeden kızganamam.
ალსნაფოტი ჩამოქონდა ალვის ხის ჩამონათალი, ადქნა ფოტომი ამბე საყვარლის შემონათვალი. ალსნაფოტი ჩამოქონდა ალვის ხის ჩამონათალი.
Bebeğim, ben sevemem seni. Tripsin hep bir şeyden. Tamam tamam tamam. Canım, beni gerçekten yanlış anladın. Tamam tamam tamam. Biliyorsun doğuştan beri haklıyım. Tamam tamam tamam. Canım, beni gerçek
Emoji ماما.
يا روح ماما.
بابا فين؟
بابا نام.
يا سلام.
عايز ايه؟
عايز ادخل الحمام.
Ben de ona göre davrandım. Alıştım sonra sana gerek kalmadı. Hey! Çıkamayacağın düştün çöplükten, kafam iyi ama öldün sen. Karalıyım iki dört. Ben de ona
Yanamam, yanamam, yar sana dert yanamam. Başkalara sen bakma, hemmeden kızganamam. على عهدي على ديني، على أرض تلاقيني، أنا لأهلي أنا أفديهم، أنا دمي فلسطيني فلسطيني فلسطيني.
Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ki oyuna yeni özel sandık geldi. Benim biraz <laughs> zarar olmayacak bana bu sandık. Çünkü burada 3 tane set ve 3 tane başlığı var bende. Sadece bir tane set yok. Da şöyle bir şey yapsak. Bir tane onunla açalım bakalım ne kadar şanslı bir sandık. Bir tane onunla açalım bakalım ne çıkacak. Yo seti bende olmayan seti veriyor mu? Sor. Ne verdi? Çanta süslemesi verdi. Çok güzel. Bu setlerin emojileri efsane. Duruş efektleri de var lobide. Duruş efektleri de çok güzel. Benim favori tabi. Burada şey olan, pembe set olan benim favori. Hatta o sizin favori setiniz ne, yorumlara yazın bakalım. Merhaba.
Ashley! Look at me.
Selam arkadaşlar. Şimdi oyuna girdik. Biliyorsunuz ki oyuna yeni X-Suit geldi. Fiora X-Suit. Efsane bir X-Suit ve onun yanında 3 tane daha X-Suit geldi. Bunlardan zaten ben de Silvanus, ay bayılıyorum şu Silvanus'a. Silvanus vardı. Sadece Poseidon yok galiba. Buz çağı da var. Sadece buz çağı, pardon, buz çağı. Sadece yeni seti aldık. Ondan sonra Silvanus'um vardı zaten. Buz çağım da vardı zaten. Bu 3 X suite'i aldık. Bir şey söyleyeyim mi? Çok şanslı bir çark. Muhakkak açmanızı tavsiye ediyorum. Bilginiz olsun. Selam.
Yanamam, yanamam, yar seni dep yanamam. Başkalara sen bakma, hemmeden kızganamam.
Tam bir ezik olarak anılacaksın tabi. Geceleri düşünüp kurulacaksın tabi. Saçın imajın hepsi benden kopya zaten. Galiba büyüyünce ben olacaksın.
Bebeğim salla salla göreyim. Bak o geldi seni alt dudaktan öpeyim.
Say I love you. Say you.
Me.
No, you.
Me.
No, you.
Me.
Say I.
Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz oyuna yeni takımlı popülerlik savaşı geldi. Biz şu an kaçıncı savaştayız lan? Dur bir bakayım şuradan. 3 savaş atmışız. PK'yı kazanmışız. Böyle takımlı, rakip de aynı takımlı, biz de aynı takımlı. 4'e 4 vs atıyoruz, PK vs'si. Burada ödülleri var. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ödülleri güzel ha. Bu daha önce biliyorsunuz yeşildi bu. Bende var. Mavi olmuş bu. Buz olmuş. Kışa özel herhalde. Burada da şöyle bir emojisi var. Emojisi de güzel. Emojisini de sevdim. Ondan sonra bir de profil kartı, isim kartı. Yok, profil kartı. Diğeri neydi? Ha, bilgi kartı diğeri de. Bilgi kartı, profil kartı da güzel yalnız. Çok hoş duruyor profilde. Hadi bakalım, hepinize kolay gelsin bu savaşta. Başta ben olmak üzere. Merhaba.
ماما.
يا روح ماما.
بابا فين؟
بابا نام.
يا سلام.
عايز ايه؟
عايز ادخل الحمام.